Evet arkadaşlar, nasılsınız? Bugün sizlerle doğru yollardan geçerek yolun sonuna varma oynuyoruz. Şöyle hayattaki şansım hemen... Hayattaki şansım bu kadar. Bunu da öğrenmiş olduk. Hemen başlayalım. Şu, şöyle hemen gidelim. Şu çocuklar bana doğru yolu gösteriyor. Yoksa ben üç yıl sürerdi burayı bitirmem. Şu benim hayattaki şansım çok kötüdür. Yani bu gerçekte de var. Şu hemen gidelim. Nereden gideceğiz abi, bilmiyorsunuz mu? Heh, gidiyoruz. Abi ben niye geçemiyorum burayı? Heh. Geçelim hemen. Arkadaşlar böyle böyle yolun sonuna varmaya çalışacağız. Kolay gibi görünüyor ama bayağı zor bu oyun. Ya benden söylemesi, bu oyuna girerseniz hayattaki şansınız ne kadar olursa o kadar iyi. Şuradan hemen geçelim. Arkadaşlar ben bir kere bu oyunun sonuna varmıştım. Biraz araştırdım bu oyun nasıl bir oyun diye. Gayet güzel bir oyun arkadaşlar. Abi ittirmesene, ben niye kapıya ittiriyorsunuz? Arkadaşlar düşeceğim ya. Nereden geçeceğiz? Aha, öldü. Hayattaki şansımı kullanayım mı? Ha vallahi doğru çıktı. Be gelin beyler. otuz kişiyi ben bir kapıdan geçiriyorum ha. otuz kişiyiz, bir kapıdan geçmeye korkuyorlar. Bu ne? Oyunu tekrar bulmak için ellide elli bir kapı seç. Hadi lan bir kere burayı seç. Hayattaki şansım işte. Hayattaki şansım bu kadardı. Sol taraftan gidecekmişiz. Kız buradan mı? Gidiyoruz arkadaşlar. Bismillah diyelim. Sol taraftan gidecekmişiz. Ben sağ taraftan gittim. Çok büyük bir yanlış yaptık. Gelin beyler buradan. Şuradan ben biliyorum. Bunlar daha buraya bile varamamış. Şu hemen gidelim. Sol taraf mıydı? Arkadaşlar yapamazsam ağlayacağım. Hah. Yeter çünkü. Gelin lan. Gelin beyler. Allah'ım yarabbim, orada bile ölüyor ya. Bu ne? Lan bu ne? Arkadaşlar gördünüz mü? Çok sinirlendim şu an.
Bu ne? Böyle bir şey olmaz ya. Harbi diyorum. Böyle bir şey olması çok zor bir şeydi. Ve ben bunu başardım. O kadar şanslı bir çocuğum ki ben. Değil mi arkadaşlar? Kapılardan yüz yirmi beş kere geçmişim. Daha önceden oynadığım için yüz yirmi beş kere geçtim gösterir. Normalde de on on beş gösterirdi. Şuradan geçeceğiniz beyler. Gelin, ben biliyorum. Aferin bana. Abi nereden geçiyorduk burada? Ben bilmiyorum. Şu kız biliyor herhalde. Abi geçin artık. Zaten az önce öldüm. Moralim bozuk. Ağlayacağım. Arkadaşlar bir tane takipçimiz yazmış. Videonu gülme efektiyle bitir demiş. Sizin için bugün öyle bir şey yapacağım. Gülme efektiyle video bitirecekmişim. Anlamadım vallahi ama yapmaya çalışacağım. Gülme sesiyle. Şu yandan geçsek olur mu acaba? Yan taraftan. Yandan yandan geçeriz. Abi, abi otuz kişiyiz, daha biriniz bile öne atılmadı. Aferin. Öldü o. Abi otuz kişisiniz ama ya. Yani o kadar mı üşengeçsiniz? Aha öldü biri. Geçemiyorum. Nasıl? Arkadaşlar oyunda ama söyleyeyim hatalar var. Hem de çok büyük hatalar var. Ya ben doğru yoldan geçiyorum, yanlış yola çıkıyoruz. Böyle bir şey olmaz ya. Allah Allah. Arkadaşlar bir de bir tane oyun varmış. Car for Sale iki bin yirmi üç. Benden onu oynamamı istemişsiniz de o oyunu ben ücretli diye biliyorum. O yüzden ücretli olduğu için indir, indirmiyorum. Ama ücretli değilse indiririm. Çünkü ücretli diye biliyorum. Zaten öyle herhalde. Hemen geçelim. Nereden geçeceğiz şimdi? Sıkıntı burada. Nereden geçeceğiz abi? Çok büyük sıkıntı. Ha şuradaymış. Tamam, Allah razı olsun. İttiremiyorum ya şu kızı. Kız. Gelin beyler buradan buradan. Ve gelsenize bakın buradan. Niye gelmiyor ya bunlar? Kanka buradan diyorum. Neyse anlamadı. E bunlar da donmuş. Oyuna ne oldu abi? Oyun bozuldu. Reset çekeceğim.
Bilmiyorum, oyun dondu. Şu an bu da dondu. Oyun dondu abi. Sen oyuna çıkıp girsem mi ben ya? Öyle yapayım arkadaşlar. iki dakika videoyu durduracağım. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bir tane de takipçim geldi oyuna. Arkadaşlar ama nereden geçeceğimi bilmiyorum. Galiba buradandı. Abi böyle bir şey olmaz ama ya. Gerçekten. Oyundaki herkes nereden geçeceğini biliyor. Ben bilmiyorum. Hı. Böyle bir şey olmaz. Şu kızı takip edeyim bari hadi. Allah'ım bu kız da bilmiyormuş. Ne yapayım ya ben şimdi? Gel kanka göster bana yolu. Aferin. Nereden? Buradan. Tamam. Tamam bro. Helalsin be kanka. Beni de bekle ama. Kanka beklesene. Gitti çocuk ya. Böyle bir şey olmaz. Kanka sen yolu biliyordur. Şuradanmış, tamam. Hayır hayır lütfen. Hı. Tamam şuradan. Aa arkadaşlar takipçilerim. Bakın ikisi de aynı. Az önce biz bunlarla konuştuk. Dedim bana yolu gösterir misiniz? Onlar önden gitmişti. Kanka ne yapıyorsun kanka? Babi oyunda. Böyle isim mi olur? Sanki bu da bir YouTuber'dı da neyse. Babi oyunda. Hı. Babi oyunda. Sanki ben bunu bir yerden hatırlıyorum da neyse. Hemen geçiyoruz. Zeynep yüz bir Zey. Bu nasıl isim? Arkadaşlar oyundakiler çok değişik isimler koyuyor. Arkadaşlar öldüğüm zaman videoyu bitireceğim. Aa, ölmeyelim. Gel kanka, Babi oyunda. <laughs> Nasıl bir ismim var kanka? Gel buradan. Kız yolu biliyor. Onu takip ediyorum. Bu arayı bilmiyormuş herhalde. Bize bakıyor, bizi kontrol ediyor. Diyor neredesiniz diyor. Geldik kanka. Beni bekle. Geldim. Nereden? Bilmiyorum ben. Bilmiyor herhalde. Ama arkadaşlar yolu bitirmemize az kaldı şu an. Hadi abi dört dakikada bitiririz. Hadi ya. Ha, çocuk biliyor. Gel kız. Sen burayı da sen bilmiyorsun. Herkes bir yeri biliyor bir yeri bilmiyor. Çok değişik. Hadi kazanacağız, oyunu bitireceğiz. Helal lan. Gösterdi bize. Çok teşekkürler ya. Arkadaşlarımı bıraktım geliyorum. Bunlar benim takipçim mi acaba? Neyse.
Yol biliyorsan git. otuz kişi buraya toplandık. İttiremiyorum ya. İttirme olsa keşke. Ne güzel ittirirdim bunları. Tam da yolun önünde durmuşlar. Hı, öldü biri. Hadi çok az kaldı. Bitirelim şu yolu. Hadi beyler. Hadi üç dakika kaldı. Bitiririz. Hadi az kaldı. Hadi beyler. Çok az yol kaldı arkadaşlar şu an. Abi niye geçemiyorum? Hayır. Hı. Hadi ya, bir iki kapı kaldı. Vallahi bir iki kapı. Bakayım şuradan. İki, üç kapı kalmış arkadaşlar. Bunu da sayarsak. Hadi hadi üç kapı. Üç kapı. Yaparız hadi. Hadi beyler bakın yapın lütfen. Hadi beyler ya. İki dakika kaldı. Arkadaşlar galiba kazanamayacağız ama baya yaklaştık. Hadi. Aha vallahi çocuk buldu. Vallahi helal olsun sana kanka. Ha, helal olsun. Git hadi lütfen. Helal. Helal helal. Son bir kapı. Son. Son kapı burası. Hadi. Hadi beyler burası son kapı. Hadi beyler son kapı. Son kapı beyler. Benim buradan geçesim var da. Aha. Helal sana çocuk. Helal olsun. Ve arkadaşlar ödülümüz aldık mı ölüyoruz zaten. Aldım ödülümüzü. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Ee, siz takipçimizin dediği gibi videoyu gülerek bitireceğim. Bir gülme sesi açayım. Takipçimizi de kırmadım ve yapmaya çalıştım. Acaba size ses geldi mi bilmiyorum. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Sonraki günlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.